Moruk oğlum telefon kendinden geçti. Telefon ya kırmak istemiyorum kimseyi. Ama telefon şu an var ya bak. <laughs> Numaramı söyleyeyim de size de söyleyeyim bari amına koyayım ya. He, artık yayıldı anası sikildi zaten. Ege dayı öyle kuvvet ekibin amına koyayım 150 bin kişiyiz. Baksana moruk şu an yani şuraya bak ya. Chat.
Şaka gibi ya.
Chat şuraya. Böyle bir şey olabilir mi amına koyayım ya? Bak <laughs> habire geliyor amına koyayım. Yani dur yengenizi arayalım abi. Anamızı siker vallahi bizim.
Adam, adam.
Dur.
Seni gruba mı almışlar abi?
Oğlum 101 WhatsApp yeni mesajı diyor ya. Ha yengeniz galiba şimdi zaten sikecek belamızı, açmıyor telefonu. Vallahi açmadı. Telefon çalınca bana haber ver. Amına koyayım kapatacağız ki.
Abi seni bir gruba mı almışlar? Bir baksana.
He?
Seni herhangi bir gruba eklemişler mi?
Ya dur şu Sudenur denilen bir tane geri zekalı var. Şunu bir engelleyeyim de. Oğlum hepsi de kız ya amına koyayım.
<laughs> Abo.
Eyvahlar olsun.
Gel de yengeye açıkla şimdi bunu.
Oğlum vallahi erkek yok ya. Oğlum kaos. Niye hep kızlara verdiniz amına koyayım? Ha, dur. Hayatım bir şey söyleyeceğim. Sakin ol.
Ne?
Benim numaramı yaymışlar.
Nasıl yani?
Vallahi numara şu an yayındayız. Ben bir şey yapmadım. Numaramı almışlar, yaymışlar şu anda.
Kim ya?
Ya Instagram'da böyle bir grup varmış.
Nasıl bulabiliyorlar?
Bilmiyorum vallahi, her yerde bütün yayıncıların numaraları var ellerinde. Benimkini yaymışlar şu anda yani.
Ne oldu peki?
Vallahi yani şu an telefon susmuyor, olan bu.
Çok güzel.
Ama ben bir şey yapmadım yani.
Yayından sonra arayayım seni.
Tamam.
Tamam. Kızmadın değil mi?
Niye sana kızayım be?
Adamsın. Ben Kur'an çarpsın, ben bana kızacaksın sandım. O yüzden bir tedirgin oldum.
<laughs> Ya Allah. Tamam hadi.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Hadi. İyi, ben sandım anamızı sikecek şimdi. Vallahi billahi ben. Vallahi ben öyle sandım.
Yenge çok iyi bizim ya. Pamuk gibi.
Ya dur, telefonun anası sikildi.
Tabii canım.
Dur telefonun anası sikildi. Orospu çocukları telefondan da ananızı sikeyim.
<laughs> 10 milyarlık telefon dondu
Telefon kilitlendi.
Altına istersen abi.
Alo.
Alo.
Ne var be amına kodumu?
Ataberk abi numaran yayıldı.
Tamam kapat amına koyarım Ataberk abinin ya.
Dur dur dur. Arama.
Eminiz değil mi abi, onların oradan yazmışlar mı ismini falan? Belki başka birileri de var.
Yani bir de yarrak gibi ek olarak Instagram'dan yazıyorlar. Diyorlar ki numaran yayıldı. Amına koyayım, benim numaram yayıldığında zaten benim bundan haberim olmama ihtimalim var mı be amına koyayım be? Var mı yani? Zaten benim numaram yayıp benim telefonun anası sikildi. Şuraya bak amına koyayım. Telefon susmuyor ki amını sikeyim. Zaten benim telefonumun yayıldıysa numara benim zaten haberim olur yani. Ne var be amına koyayım be?
Ataberk abi.
Kim?
Ataberk abi sen misin?
Kim?
Ataberk abi.
O kim amına koyayım?
Abi sensin, numaranı yaydılar Kaos ekibi.
Kim bu kaos ekibi?
Abi şimdi ben Instagram'da gördüm bu ünlülerin numarası yayıyor.
Hı.
TikToker falan hepsini yaydı. Ben de dedim agamı arayıp konuşalım.
Ya senin aganı sikeyim ben ya. Kim bunlar? Ne zamandır var bunlar?
Abi şimdi ben 2 hafta önce tanıdım. Galiba bir hafta mı 2 hafta önce falan oldu. TikToker'lara falan yaydılar ilk başta. TikTok'ta böyle olaylar falan döndü. Dava falan açacaklardı. Öyle yani.
Hı. Durum şu anda tamam, dur hatta biri bekliyor. Bekle.
Abi arayan herkese telefon şakası mı be?
<laughs> Bekle. Bak konsept bugün bu amına koyayım. Yapacak bir şey yok.
Free Blenda'ydı abi.
<laughs>
<laughs>
Harbiden ama.
Oğlum şuraya bak, kafayı yiyeceğim. Anasını sikeyim, şuraya bak chat.
Ataberk abi.
Dur Ataberk abini sikeyim Oktay ya.
Ya çocuğun birisi ısrarla yazıyor mail şifresini değiştirsin diye.
Neyin mail şifresini amına?
Ne bileyim Ataberk abi söyle mail şifresini değiştirsin diye.
Ya hayır ya, telefon numarasına ulaşma öyle şey değil amına. Vodafone'da örnek veriyorum, hattım Vodafone. Vodafone'da çalışan varsa isim soyisim vererek.
Alo. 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 Yemek sepeti buyurun. Yemek sepeti müşteri analiz. Alo.
Alo abi.
Yemek sepeti müşteri hizmetleri buyurun.
Ataberk abi telefon numaranı yaydılar he.
He, Allah Allah, bir tek sen aradın ya amına koyayım, nasıl yaymışlar?
Adam, adam.
He?
Haberin olsun abi, o yüzden aradım.
Dur. Siktim canım, geçmiş olsun. Dur şimdi dur. Tümer yazdı dur. Beyler sahibi yazdı. Aranmıyor ki amına koyayım aransa. Ya durun amına koyayım dur. Bir aramadayken başka bir arama yapamazsınız diyor.
Abi Ta Kaos.
Kapat şunu be amına kodumu dur. Aramayın, anası sikildi telefonunu aramayın.
Abi Ta Kaos kapanmış bu arada. Kullanıcı bulunamadı diyor.
He?
Ta X Kaos kapanmış bu arada. Kullanıcı bulunamadı diyor.
Alo.
Alo.
Kimle görüşüyorum?
Ben Tümer, sen kimsin? Sen kimsin?
Kimsin?
Tümer.
Tümer. Ya oğlum ben sizin bir numaralı hayranınızım. Bana niye böyle bir şey yaptın?
Ya abi taşak mı geçiyor, kapat Allah aşkına.
Chat!
Bir numaralı kankim abone oldu.
Toplanın amına. Metin abi belamız sikildi Metin abi. Ya amına koyayım moruk. Ya Mehmet senin de amına koyayım, basma arama amına koyduğumun iplesi. Tıklayamıyorum tıklayamıyorum. Şuraya bak amına koyayım ya. Bu ne oğlum? Bu ne amına koyayım ya?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Spam atıyor bir de.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Anasını sikeyim. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Anasını sikeyim, kafayı yiyeceğim.
Tövbe. Abi kapat telefonu ya.
Aynen abi, kapı telefonu.
Turkcell müşteri hizmetleri buyurun.
Ataberk abi senin numaran yaymış abi ya.
Kim?
Ataberk Doğan.
Yanlış numara. Turkcell müşteri hizmetleri.
Evet Türkçe mi? Ya bizim internet var. Onun sıkıntılı ya olan. Yapabilir misiniz?
Tabi modemi çıkartın, götünüze doğru takın, hallolacaktır.
Evet. Eyvallah, sağ olasın.
<clears throat>
Abi rahatsız etme modunu açsana.
Ya öyle yapacağız şu anda. Nasıl açılıyor amına koyayım. Evet chat. Yani Metin abi 20 kişi aylık abonelik hediye etmiş. Abi çok teşekkür ederiz. Alparslan Doğan sen kanser oluyorsun. Biz KK atıyoruz abi, affet. Sarıyerli bir genç, selamun aleyküm dayıko. Sarıyerli ben ne yapayım ya? Sarıyerli iflahımız sikildi ya. Valla müşteri hizmetleri 2 dakikada değiştiriyor. Ya numaranın değişmesi şu anda bir problem değil. Şu anda problem olay... Ağzına sıçtımın yareni. Yazma.
Abi Alper'le konuştum, bir 10 dakikaya Discord'a geleceğim ben.
Ya Discord'a gelmesin, halletsin. Hangi hesaplar kapandı şu anda?
Abi ta X Kaos kapandı.
Ta kapat.
Halledip gelecek büyük ihtimal ya.
Tümer'i kapattınız mı? Tümer sıkıntı. Bizim numarayı dağıtan. Chat şunu, şu hesabı bak. Ya oğlum bu telefon susmuyor amına koyayım. Allah yarra yedik ya. Ya oğlum. Bak şu hesap şu.
İş çıkardılar başımıza durduk yere amına.
Ya amına koyayım. İpneler nasıl gülüyorsunuz değil mi? Sizin de amınıza koyayım. Kötü gün dostu olacağınız yerde kahkaha atıyorsunuz. Yarra yedik ya. Chat abi. Ya abi şu hesap şu. Bak bizim numarayı patlatan bu amına koyayım. Ya vursanız da şuna sağlam ya. Teşkilat türküsü verdik arkada. Şikayete bas. Aynen hesabı şikayete.
Abi Instagram'da story olarak da paylaşmış. Numaran çok açık bir şekilde ortada.
Harbi mi?
Evet.
Peki sen niye bunu burada söylüyorsun şimdi oğlum? Vur abi. Başka kimi paylaşmış?
Nasıl abi?
Başka kimi paylaşmış?
Yok bu zaten <laughs> ya orası anımsatıcı atmış.
Adam, adam.
İşte şu dakika sonra yeni numara diye.
Kim? Sıradaki kurban kim acaba amına koyayım?
<laughs> Bilmiyorum.
Her gün bir konsepte bak. Benim konseptin amına koyayım. Her gün yeni bir <laughs> fenomen numarası. Ya oğlum benden ne istedin Tümer?
Ya böyle konsept mi olur chat ya? Nemesis hop iyi yayınlar diye girecektim, neler olmuş ya, sorma Nemesis, anamız sikildi yemin ederim. Yani ya moruk bu yayın size neler hazırlamıştım ya, tamam artık salalım yani, sizlerden bir isteğim var, eğer bu şekilde hallederseniz yani vallahi bir kapatırsak hesapları mutlu oluruz yani arkadaşlar. Oğlum biz yansık yandık, bari başkalarının başı yanmasın. Kardeşlerim benim. Abi yok, telefon şu an çok kötü. Yani
Rahatsız etme olayını söyleyeyim mi sana nasıl yapacağını?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ayarlara gir abi.
dur bir dakika. Yok yok yaptım zaten.
Ha, tamam.
Ben de o iplerin numarasını vereyim mi? Ama yabancı numara ki. Dur bakayım lan. Darararararap siktim sizi. Darararararap siktim sizi.
Adam, adam.
Alo.
Tamam, ilgileniyor Instagram arkadaşlar. Direkt Instagram'dan yanıt geldi. Instagram derhal ekibimize iletildi. Çok üzüldük. Hemen ilgilenecektir diye cevap geldi. Yok, sıkıntı yok. Oğlum versek ne olacak amına koyayım numarasını bu saatten sonra. Berkay Varilci bir aylığına abone olmuş. Çok teşekkürler abi. Dezencan selamun aleyküm abim. Ne haber? Kötüyüm Dezencan. Numaramız ifşalandı amına koyayım. Ne istiyorsunuz lan yine benden amına koyayım? Ne? Ya dur. Oğlum titriyor telefon. O titremese güzel olacak da.
Abi ne yaptın?
He. Bir şey yapmadım.
Ha iyi şey bilmeyen de numaraları şey yapsana, sessiz alsana direkt.
Nasıl yapılıyor? Söylesene.
Ayarlar telefon, bilinmeyeni sessiz al.
Oğlum ayarlar telefon. Android mi bu amına koyayım? iPhone bu.
Aynen.
Ayarlar telefon, yine bir şey değişmiyor.
He.
Konuma.
Ayarlar telefon.
Bir numaralı kankim
Ayarlar
Gerçi
abone oldu.
telefon.
aramızda Gül var. Niye ben söylüyorsam. Gül anlat.
Aynen.
Ayarlar bilim telefon, evet.
Bilinmeyen numaraları sessize al diyeceksin abi.
Sessiz al var aşağıda biraz.
Adam, adam.
Sessiz al, aldım. WhatsApp'tan gelecek ama yine değil mi?
Abi aynen, WhatsApp'ı da sil direkt istersen ya.
Yok artık.
Sil aynen, gelmesin mi?
Bildirimleri kapat direkt WhatsApp'ta.
Aynen.
Ha, WhatsApp'ın da bildirimleri kapatalım.
Tertemiz.
Aynen. Silmen daha mantıklı olurdu ama sen bilirsin.
Dur. Bildirimler nereden kapanıyor ya? Heh.
Abi ayarlardan inşallah.
Ayarlar WhatsApp abi.
Bildirimlere izin veri kapattık komple.
Tamam abi.
Tamam.
Adam, adam.
Şimdi sabah...
Komple mi kapattın? Sadece WhatsApp'ı mı kapattın?
Oğlum telefon titriyor amına koyayım ama.
Aşağıda sessiz al var bak, onu da yap.
E geliyor ekrana amına koyayım.
Tam sesler.
Dur şu bir tane ibne var ama. Ya arama amına kodumun çocukları ya. Oğlum aramayın lan. Anasını sikeyim. Kaç tane arayan varsa hepsini şikayet edeceğim. Ya vallahi pat. Madem yayıldı bana atla dertleşiriz. Insta adım bu. Ya sen taşak mı geçiyorsun ya? Sarıyerli. Vallahi billahi sen şu an taşak mı geçiyorsun benimle ya? Oğlum telefonun anası sikildi zaten ya. Ataberk milli olma anını anlat. Moruk bir gün annenle oturuyoruz amına koyayım, tamam mı?
<laughs>
Yani ay, girdi mi götüne şimdi? Oğlum bana yapılır mı ya bunlar? Siktir git salak genceye yap bunları. Tamam arkadaşlar artık bitirelim. Bunu bitirelim.
Aynen.
Tamam bu olayı artık kapatalım.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 10.000 video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.